Selam millet, hepiniz hoş geldiniz. Ben Raistlien ve bugün Vampire Survivors oynuyoruz. Aslında House of Torment çekmeyi düşünüyordum ama bilgisayarı açtım bir baktım abi Vampire Survivors'a güncelleme gelmiş. Hemen güncelleme hakkında bilgilendireyim dedim. Oyunda artık abi 4 kişilik co-op yapabiliyoruz. Gerçi benim gibi solo takılanlar çok ilgilenmeyecek bu durumla ama bir haberim daha var. Oyun Nintendo Switch'e de gelmiş abi. Nintendo Switch'e gelmesi süper bir olay. Hazır zaten haberleri vermişken dedim bir elde atarız. Hadi o zaman başlayalım. Bu arada fark ettim de ben bu oyunu klavye mouse hiç oynamadım ya. Zaten mouse'luk bir durumu yok. Çok da bir tuş olayı yok ama. Hadi bakayım. Valla umuyorum müzikler çok yüksek gelmiyordur. Bombalayalım abi. Bakalım ne kadar hayatta kalacağız ya. Ben bu oyunda böyle çok başarılı olduğumu iddia etmiyorum. Edemem. Çünkü değilim yani. Ya oyunun sebepsiz yere bir bağımlılık etme özelliği var. Ya bir kendine bağlıyor oyun. Diyorsun ki 5 dakika daha, 5 dakika daha, 5 dakika daha. Yok. Bitmiyor. Sonu yok. Ya şeyi de merak ediyorum ya. House of Torment'i. Oyunu aldım. Aldığımdan beri açamadım. Fırsat olmadı abi. Haç ver. Aa, güzel. Sanki böyle bir umut vaat ediyoruz ha. Sanki bir şeyleri başaracakmışız gibi ama. Hızımız çıkaydı iyiydi ya. Bu arada ya Vampire Survivors'tan sonra ya bu tarzda böyle milyon tane oyun çıktı. Ben birkaç tanesini aldım abi. Onlara da bakacağız bir ara. Merak ediyorum. Belki yani güzelleri çıkabilir. Yani şimdi yok şu oyunun kopyasıymış deyip de böyle yabana atmamak lazım. Belki böyle farklı birkaç tane eğlenceli mekanik eklemişlerdir abi. Oynanır ya. Bu oyunların ne bileyim ya benim açımdan şahsen çok böyle uzun ömrü olmayan oyunlar. Ya bu oyunu mesela Nintendo Switch'e çıkmasının avantajlarından biri abi. Yani açarsın işte bir yere gidiyorsundur, yoldasındır. Açarsın abi 5 dakika 10 dakika artık yani bir turun ne kadar sürüyorsa. Ya benim genelde böyle bir 10 dakikada patates oluyorum. Bakalım şimdi ne kadar sürecek göreceğiz. Yani ya bir el atabileceğin tarzı bir oyun. Sıkıldıkça böyle açarsın bir 5 dakika yatmadan önce işte yataktayken. Ya ben bunu Steam Deck'te oynadım esas ilk. Abi yani güzel. Her şey güzel. Hoş da. Deck'in şarj ömrü hoş değil. Gerçi bu oyunda bayağı gider de. Yani ya bir Nintendo Switch değil şimdi, bunu kabul edelim yani. Hani Steam Deck'çiler bozulmasın ama böyle yani bu bir gerçek.
Bakalım. Aa, şaşırtıcı derecede iyi ilerliyoruz ha. Bu arada yani oyunda böyle bir sürü build bir şeyler var. Ya bunu bilen insanlar var, kasan insanlar var. Ben o insanlardan değilim. Yani bunu hani şey yapmayın sonra. O nasıl bir build, bir ondan alıyorum. Ben alıyorum abi. Bizde böyle. Orada hangisinin resmi hoşuma giderse benim için en iyisi odur. Düz mantık. Gelelim bakalım. Oo. Şaşırtıcı derecede temiz gidiyoruz şu anda. Birazdan etrafımızı sardılar mı? Bıçak alayım ya. Oo, çok iyi. Çok iyi. Bakayım iskeletlere geldik. Nerede çiçekler nerede ya? Etrafımızı sarmadılar da. Hayırdır? Yani iyi gidiyoruz derken canımızın yarısı da gitmiş ha. Şu bakayım ateş mateş yok mu? Bir canman bir şeyler toplayalım ya. Hadi bakayım. Bu arada oyunu Nintendo Switch'ten alırken abi yani kullananlar biliyordur muhtemelen de ben yine bir hatırlatayım, hani mağaza değiştirip yaparsanız tahminen en ucuz mağaza Arjantin falandır. Genelde ben böyle ya mesela Stardew Valley ile Hollow Knight'ı 20 liraya mı almıştım? 24 liraya mı almıştım? Öyle bir şey almıştım Arjantin'den. Ama tabii ya biraz teferruatlı bir şeyleri vardır. Ya onu da bulursunuz muhtemelen ya. Çok zor değil abi. Çok zor değil yani. Hadi bakayım. Gerçi gerekirse ben videonun başına veya sonuna bir yerlerine şey yaparım ya. Arjantin var ya en ucuz hangi ülkedeyse hangi mağazadaysa abi o mağazanın fiyat şeyini bırakırım ben. Oradan bakarsınız. Bu oyuna kilitlenince bazen böyle dilim tutuluyor. Kusura bakmayın. Asa ver ya. Hadi bakayım. Hadi bakalım. Hadi be. Lan bir level daha lan. Hah geldi. Geldi. Geldi gönlümün efendisi. Alev. Alev ver abi. Alev. Alev önemli. Yanlış hatırlamıyorsam böyle devasa alev topuna dönüşüyor son level'da bunlar. Yalnız şunu. Huu. Temiz iş. Easy. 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 Free level'lar.
Tamam, tüyelim. Bir tane can çıkmadı ya. Oğlum bir can verin lan. Hani videoyu kısa yapalım dedik de yani o kadar da değil ya. Aa, ölmüyorlar ya. İnat etti, ölmüyorlar. Valla muhtemelen 10. dakikadaki bu iskeletler basacaktı yanlış hatırlamıyorsam. O iskeletler bastığı zaman patates. Şu anda gidişatımız onu gösteriyor abi. Zaten çok canımız da yok. Damage'imiz niye bu kadar düşük kaldı ya? Gerçi hep alan saldırı aldığım için muhtemelen şey oldu böyle. Tekede ah şurada. Ya arkadaş para çıkıyor. Hunharca para çıkıyor. Gidip şuraya bakayım bari. Para. Şuna bakayım. Hadi lan. Para. Yine para. Sürekli para abi. Ah. Chest'i açmam lazım. Hadi bakalım. Şansımıza. Bizi bilen bilir. Şansımız çok yükseğizdir. Lafa bak. Şansımız yüksektir abi. Bakalım. Ha çok iyi. Alev asası. 10 numara abi. Oh, level'da atladık. Haç mı? Yok, bıçak ver abi. Bıçak. Bize bıçak lazım. Şöyle lineer bir şekilde yok etmemiz lazım. Etrafımız sardıkları zaman abi o lineer demeçle çıkacağız aradan. Hadi bakayım. Ya yok ya, belli belli. O 10. dakikada içimden geçecekler benim. Ben onu hissettim. Aa, şunları alayım ya. Şu aradan kayarım ben. Oo, abo. Ha can ya, işte bu ya. Gözünü sevdiğim. Tamam. Hop, ben şöyle gidiyorum abi. Ha. Oo, bir can daha. Şu kaç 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 kaç. Ver abi ver. Alev. Allah'ım sana geliyorum. Ha şurayı toplayayım. Level atlayalım, bir şey yapalım ya. Hadi bakayım. Hadi şuradan bir can daha çıkarmaya çalışalım diyeceğim. Para çıkıyor sürekli. Aa. Neyse şöyle aşağılara doğru biraz açılayım bari. Bir level atlayamayacağımız belli.
Ya bu aralar sebepsiz şekilde indie oyunlara sardım ya. Baldur's Gate 3 dışında abi bir oyuna ya AAA diyeyim size yani. Oyunu hiç saramadım ya. Baldur's Gate 3'te abi yani neden bu kadar gereksiz iyi yaparsın oyunu ya? Oyun çok iyi ya. Ne bileyim şimdi ya yakın zamanlarda Starfield falan geliyor yani. Ne kadar dönüp bakarım ya mutlaka bir video bir şey çekeriz ama yani beni ne kadar bağlar o konuyu bilemem. Zaten Baldur's Gate 3'ü yani muhtemelen sonsuza kadar çekeceğim ya. Ya oyun bitmiyor. Zaten oyunun bak birinci bölümünü geçemedik. Ha tabii çok çok böyle uzun da oynayamıyorum. Ya öyle de bir durum var. İlk başlarda böyle çok iştahlı başladım oyuna abi. 2 saat videolar falan. Dedim hayırdır ne oluyor ya? Oyunu böyle biraz sindirerek oynamak lazım. Bir de açıkçası eğlenceli ya. Böyle şey kısmını seviyorum yani. Oo. Patladılar lan. Lan onun bir dakika sonra gelseydi ne olurdu be? Ha ne diyordum? Baldur's Gate'de abi. Ya yavaş yavaş böyle sindire sindire. Abi yani artık 100 bölüm mü çekerim, 200 bölüm mü artık kaç sene çekeyim bilmiyorum abi. Yani. Ha haç ver. Ya oyun yani nasıl desem yani oyun bir devrim niteliğinde ya. Yani rol yapma oyunlarının kralı ya. Oyuna kötü diyen adam oyun oynamasın abi. Oyun oynamasın. Ha belki dersiniz benim tarzım değil abi. Bir şey diyemez. Kimse bir şey diyemez ona. Hani bazı kişiler o tarz oyunlara böyle çok kafa yormayı sevmez. Hani bazı adamlar bu şekilde basit oyunlar oynamayı tercih edebilir. Tercih meselesidir. Saygı duyarım ama yani Baldur's Gate 3'e laf ettirmem abi. Divinity Original Sin 2 de gayet iyiydi. Birinci oyunu ben çok beğenmedim onun. Çok sarmamıştı beni. İkinci oyunu gayet güzeldi. Yani aynı Baldur's Gate şeklinde böyle uzun oynanabiliyordu ama Baldur's Gate abi çok başka bir dünya yani. İçine çekiyor abi seni. Ama işte sebepsizce oyundaki diğer yandaş karakterlerimiz benim karakterime garip garip şeyler yapmak istiyorlar. Bu olayı çözemedim. Yani Larian zaten son attığım bölümde ahırda abi neler yapıyorlardı. Bayağı adamlar böyle artı 18 ya oyun. Hani adamlar demiş ki çoluk çocuk oynamasın. Böyle kafası basan adamlar oynasın. Kafası basmaktan kastım birazcık daha artı 18 konularla alakalı. Yani. Bu arada sardılar etrafımızı. Çıktık lan yine. Helal olsun be. Helal be.
Yalnız bu oyunu oynarken arada böyle muhabbet sohbet de akıyormuş da arada böyle bir hatlar kopuyor benim lan. Nereye kaçsam diye düşünüyorum böyle. Haç ver abi. Haçlar gidiyor ya. İş yapıyor. Ya zaten patates olduk olacağız ya. Neyse öldüm. Ben saldım bak. Bilerek saldım. Çünkü neden? Maksat muhabbet sohbetti yani. Neyse bu oyunla alakalı haberlerimizi de verdim. Dediğim gibi şuralara bir yere sallarım en ucuz mağaza, Nintendo mağazası olanını. Videolar hoşunuza gidiyorsa beğenip abone olmayı unutmayın. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.